Merhabalar sevgili Burç T V takipçileri. Sizler için bu sefer dört tane fal kapattım. Şimdi ben ilk izleyenler için hep anlatıyorum. Normalde iki fincan kapatıyorum. Bir, birkaç kere de böyle üç fincan kapattığım olmuştu ama bu sefer tam dört tane kahve fincanım vardı. Hepsini kapattım. Şöyle bir şey yapacağım. Hepsini açacağım ve sırayla hepsinin özünde ilk önce hani ne gördüysem, hani böyle çok ayrıntılı değil ama böyle hani vermek istediğim mesaj ne? O falda ne çıktı en belirgin? Onları söyleyeceğim. Bakalım seçtiğiniz fincanda neler çıkacak. Şimdi siz kendiniz için mesela bir tanesini, bir tanesini eşiniz, çocuklarınızdan biri çocuklarınız ya da işte bir arkadaşınız için hepsinin farklı kişilere tutun. Ben hepsinin özünde bakalım neler olacağını söyleyeceğim. Tuttu mu, tutmadı mı? Hani böyle gerçekten bu sizin enerjinizle alakalı ama ben herkesin baktığı gibi bakacağım. Açacağım, içini de göstereceğim. Ama enerjisel olarak sizin hissettiğiniz, düşündüğünüz çıkacak diye düşünüyorum. Hani böyle birini çok anımsadığınızda karşınıza çıkması gibi. Eğer ki şu anda bu videoyu izliyorsanız belki de kafanızdaki kişi veya sorularla ilgili bir cevap alacakmışsınız gibi düşünüyorum. Yorumlara da yazarsanız bu tarz videoları seviyor, sevip sevmediğinizi, hani bunları çoğaltabiliriz de. Ve gerçekten size uyup uymadığını da yazabilirsiniz. Hala kanalıma abone olmayanlar varsa lütfen kanalıma abone olun ve <laughs> e, likelamayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum. Şimdi ben sırayla hepsine bakacağım. Şimdi hangisinden başlayayım? Ben de şaşkınım bugün çünkü bir sürü fincan var. Ama ilk önce beyazdan başlayacağım ve sırayla hepsine bakacağım. Bakalım ilk önce beyazı seçenler için o inanılmaz büyük bir sevinç gözyaşı, büyük bir haber alacak. Bakar mısınız? Böyle bir sıçradı yani. Ee, inşallah öyle olsun. Çok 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 güzel bir haber e, beyaz fincanı seçenler. Yani bunun mesajı da buymuş gibi birden böyle e, şey oldu. Şimdi e, bakın böyle şurada bir bir tahta oturmuş bir insan var sanki. Ama şurada da insanlar var altta. Yani e, bu fincandaki kişi böyle bir yükseliş dönemine girecek. Ya böyle gerçekten bir mevkiyle ilgili, işle ilgili, üniversiteyle ilgili, eğitimle ilgili bir haber alacaksınız. Çok büyük bir sevinç bu. Gerçekten sevinç gözyaşıyla birlikte açılmış diye böyle. Böyle bir terfi, bir, bir istediğiniz bir şey, bir hayatınızda yükseliş dönemi. Belki insanların gözünde, ailenizin gözünde ya da işte erkek arkadaşınızın, kız arkadaşınızın, partnerinizin gözünde gibi böyle bir yükselme dönemi, bir tahta oturma, biraz böyle hayatın tadını çıkartma çıktı. Ee, genel anlamıyla da böyle bir ferah bir fal, ferahlayacak ve büyük bir sevinç, güzel bir haber alacak diyebilirim. Şimdi şöyle bakınca bu kişinin geçmişinde bence biraz göbek kısmı böyle geniş olan, ya göbekli ya da göbeği kısmı biraz daha kalın olan bir insanla bir sorun yaşamış bence. Bir aralarında bir sorun yaşadığı bir insan olmuş.
E, bu kişiyle olan var olan sorununuzu çözeceksiniz yakın zamanda. Böyle hani e, bir kavga, tartışma, belki de anlaşamamazlık, bir, bir sorun var sanki aranızda ama o sorunları çözdüğünüz bir döneme gireceksiniz. Bu kişinin böyle dediğim gibi ya beli kalın ya böyle göbeği var, yani böyle bel kısmı ile ilgili böyle oturmuş bir insanla konuşup bir sorununuzu çözeceksiniz yakın zamanda gibi çıkmış. Şöyle e, bir bakıyorum. Şimdi şurada böyle hep biraz böyle şey çıkmış, flu gibi, hani böyle e, gerçekten burada bir hayal, bir e, bir şeyleri istiyorsunuz, düşünüyorsunuz, e, yapmak da istiyorsunuz ama hani böyle bir karamsarlık ya da kararsızlık yapıyorsunuz. Hani karamsarlık demiyorum ama bir kararsızsınız. Acaba hani olur mu? Netleşemiyor kafanız belki bazı şeyler için. Netleştireceksiniz hayatınızla ilgili. Bakın şöyle ayakta durmuş e, dimdik bir insan var ve şu, şu çok bariz bir şekilde şöyle şuradan baktığımda kalp şeklini almış. Böyle yüreğiniz kocaman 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 olacak. Yani hani e, bu böyle büyük bir aşk olabilir, büyük bir sevinç. Zaten bu gözyaşıyla birlikte böyle hani sevinç gözyaşıyla birlikte açıldı bu fal. Bu, bu falda büyük bir e, mutluluk var. İnşallah e, bu videoyu izledikten sonra güzel, çok sizi çok mutlu edecek bir haber alın ve e, gerçekten bunu da yorumlara yazın, çok isterim. E, kalp, çok mutlu olacağınız bir haber, bir bebek haberi, bir sevgili, aşk. Yani belki ayaklarınızı yerden kesecek ama kalbinizi kocaman yapacak bir aşk bu. Hani böyle bir, bu normalin üstünde biraz hani böyle e, bir haber bence. Daha büyük sevinç yaşatacak size. Normal bir aşk değil, böyle çılgınca bir aşk, çok böyle sizi mutlu edecek. Belki uyum içerisinde. E, aşkın hani böyle her hali güzel değildir. Bence aşk yanlış kişiye ise kötü kötü bir şey bence. O zaman hiç aşık olmamak en güzeli. Çünkü kalp bence seçemiyor doğruyu. Mantık ve bilinçaltı farklı çalışıyor o anda. Çok gereksiz birine aşık olup sonra da üzülüyorsunuz, aşağıya çekiliyorsunuz, çekiliyorsunuz falan filan. Ama bu öyle değil. Bu kesinlikle böyle bu, bu fincanı seçenler çok şanslı diyebilirim. Hani bunun e, teması hayatınızda bir yükseliş dönemi, e, büyük bir sevinç haber, büyük bir kalbiniz böyle kocaman olacak mutluluktan. İnşallah öyle olsun. E, ve biriyle sorununuz varsa, bir probleminiz, o problemi oturup çözeceksiniz. E, o sorunun çözülmesi ve yapmak istediklerinizde biraz böyle başlayıp yapacağınız bir döneme gireceksiniz. Bir de tabağa bakmak istiyorum. Çok bariz bunlar çıktı. Hepsine zaten hani böyle en çok gördüğüm, en çok hissettiğim mesajı söylemek istiyorum. Bakalım tabağımızı seçenler için neler çıkacak. Hemen şöyle bakın, sıkıntı, stres bir şey varsa arkada kalacak. Şurada maske gibi bir insan çıktı. Bir insan sizi çok çok böyle etrafınızda izliyor. O kişinin maskesi düşecek. Böyle hani size iki yüzlülük yapıyorsa, ihanet ediyorsa, bir sorun, bir problem, hani böyle olduğu gibi davranmıyorsa bu kişinin maskesi düşecek. Ee, Bir kişinin gerçek yüzüyle de yüzleşeceksiniz diyebilirim. Yine bir hayal silsilesi, yine böyle bir e, hayallere yolculuk gibi bir şey. Çok güzel. Bu falın e, hissettiğim en çok şeyi mutluluk, güzel bir haberle birlikte yapacaklarınıza adım atmak çıktı. Bilmiyorum, ilk fal ve çok şanslı çıktı bunu seçenler. Bakalım sırayla hepsine bakalım. Şimdi de sarıyı seçenler için falımızda neler çıkmış. Hani böyle ana başlıklarıyla. İşin ilginci bu da sıçradı ve böyle bunda da bir temiz haber. Bunda yalnız biraz daha karamsar ve e, sıkılan bir insanın falı bu. Bir şeye yüreğiniz çok fazla sıkılmış, böyle bir acayip üzülmüşsünüz, bir dert, bir tasanın içerisindeyken bir haber alacaksınız ve içiniz ferahlayacak. Bakın mücadele ediyorsunuz. Sanki kavga eden iki insanlar var, böyle kaldırmış, yumruklaşıyormuş gibi. E, böyle hani e, şey var burada. Hayat mücadelesi veren bir insan. Yani böyle eşinizle bir ilişkinizde problem var. Erkek arkadaşınız ya da kız arkadaşınız, onunla mücadele ediyor olabilirsiniz. Aile bireylerinden biriyle, iş hayatındaki kişilerle mücadele ediyor olabilirsiniz. Parayla ilgili sorunlarınız vardır. Sağlıkla ilgili bir şeyin mücadelesini veriyorsunuz ve kazanan kişi olacaksınız. Mücadeleyi kazanacak. Hani böyle son yumruğu atıp böyle karşı tarafa karşı bir zafer, e, hani böyle yumruğumuzu kaldırırız ya böyle sevinince, hani özellikle maçta erkekler yapar, hani oley falan gibi. Burada o mücadeleyi kazanan bir insan çıkmış ama bir şey kesinlikle bu, bunu seçenler için bir sıkıntısı var. Böyle yüreği daralmış ve mücadelesini kazanacak ama hani e, zafer şeyini kaldırmış böyle e, güzel karşınızdaki bir kişiyle e, dediğim gibi bu uzlaşamadığınız, kavgasını verdiğiniz konu sizi biraz hırpalıyor gibi. İnşallah hani e, tez zamanda çözersiniz. Öyle çıkmış. Bakın burada hep ikili baş başa vermiş. Böyle bakın öpüşüyor, koklaşıyor, konuşuyor gibi iki insan. İki insan yol alıyor. İki insan öpüşüyor, konuşuyor gibi. Burada iki kişilik bir yol çıkmış. E, bu kardeşinizle, eşinizle, bir arkadaşınızla bir, bir yola çıkmak bu. Bir iş, yatırım olabilir. Öyle bir yola çıkmak olabilir beraberlik. Ya da bir e, beraberliğiniz yoksa bence bir yeni bir beraberliğin başlangıcı bu. Yani bu kişiyle böyle sarmaş dolaş olacaksınız, can ciğer olacaksınız. Böyle ilişkiniz çok güzel olacak. Eğer ki bu partner anlamındaysa ve yalnızsanız hayatınıza biri girecek bence. Ve çok e, sarmaş dolaş olacaksınız. Ama dediğim gibi bir ikili bir ortak olursa ortaklık bir iş, bir miraslık bir konu vardır. Kardeşinizle bir şey yaparsınız gibi gibi aileden biriyle, eşinizle ya da. O zaman da e, yolunuz açık olacak e, ve bu hani bu ortaklıklarda genelde böyle sorunlar olur ya, sorun olmayacak. Hani böyle kenetleneceksiniz, birbirinize daha çok kenetleneceksiniz. Bu sizin için e, güzel olacak.
Şimdi bakalım burada hızla böyle suyun üstüne çıkan, böyle elimle bozdum galiba, böyle zıplamaya çalışan bir balıklar, böyle hani suyun üstüne çıkar balinalar, balıklar zıplar ya, böyle ani bir e, kısmetiniz çıkacak. Böyle iş başvurusunda falan bulunduysanız hani onunla ilgili pozitif bir cevap gelebilir. İşte bir e, miraslık ya da davalık bir konunuz varsa onunla ilgili güzel bir haber gelebilir. Bir kısmetiniz böyle fırlayıp güzel bir haber şeklinde gelecek ama bu dediğim gibi ya da böyle sınava girdiniz, sınavı kazanacaksınız gibi güzel bir e, gelişme olacak. E, hayatınızda bir şeyi böyle baştan sona ikiye böleceksiniz. Hayatınızın bundan öncesi ve bundan sonrası diye bir süreç başlatacaksınız. Bu, bu böyle biraz e, ya biriyle böyle ilişkinizi gözden geçirip, bakın şöyle çizgisini çekmiş bir insan var burada. Ya geçmişi arkanızda bırakıp artık geleceğe doğru ilerleyeceksiniz ya da biriyle gerçekten böyle yol ayrımı. Bu arkadaşlık, iş, herhangi bir şey ayrılmaya ya da böyle ayrılma arifesinde olduğunuz bir durum varsa, bazen arkadaşlık, bazen partner bir şey, sınırlarınızı çizeceksiniz artık. Hani bu benim kırmızı çizgim, bunun ötesine geçemezsiniz diyeceksiniz. Ya gerçekten bu bir ayrılık olacak, artık uzaklaşacaksınız o kişiden ya da sınırlarınızı çizdiğiniz için artık size zarar veremeyecek, üzemeyecek ya da aynı şeyleri tekrarlayamayacak. Biz kırmızı çizgilerimizi çizmediğimiz için biraz ihlal ediliyoruz. Sürekli böyle üzerimize gelip aynı hataları yapıyorlar. Aynı hataları size defalarca yapmış insanlara karşı çizgilerinizi çekeceksiniz ve bence bundan sonrası sizin için daha ferah bir dönem. Zaten burada da bir mücadele vardı ve kazanacaktınız ya. Hani belki bu ikisi onunla bağlantılı. O mücadele verdiğiniz bir kişi ise, iş yeriyle ilgili bir sorunsa işte o çizgileri çekebilmektir ya sorun. Ee, onu çekerseniz karşı taraf böyle bir silkelenir, kendine gelir. Ee, sizin için en hayırlısı da o olacak. Bu falında hani bakalım e, en çok gördüğüm şey de buydu. Bakalım e, tabağımızda neler çıkacak. Bir de tabağımıza bakalım. Şöyle tabakta biraz şey gibi çıktı. Kucağına bebeğini almış bir kadın gibi çıktı burada. E, bence bir bebek haberi gelecek. Hani böyle kendinizin, eşinizin, şey, kendinizin ve eşinizin aynı olur zaten. E, aileden çok yakından birinin olabilir ya da sizin torununuz gibi gibi çok yakın birinden bir bebek haberi alacaksınız. Bu da çok temiz bir haber. Haneye doğacak bir huzur, mutluluk, hani böyle beklenen bir bebek haberi gibi. E, bu fincanımızda da bunlar çıktı. En çok dikkatimi çekenler bunlardı. Şimdi kırmızıyla devam etmek istiyorum. Bakalım kırmızıyı seçenler için e, falımızda neler çıkacak.
Şimdi kırmızıyı seçenler için böyle e, uzun vadeli planlar yapma zamanı. Sanki böyle artık hani bu andan geçtim, uzun soluklu bir e, plan yapmam gerekiyor gibi diyen biri bence. E, geleceğe dönük planlar yapacak bir insan. Bakın böyle e, sanki birisi ayakta duruyor, saçları böyle ve öne doğru direksiyonu tutuyor. Yani hayatınızın e, direksiyonuna geçme zamanı. Şimdi hayat böyledir ki bir başlangıçta şeydir, böyle anne babamız sürer ve bilinçli farkındalık gelene kadar hayat bizi biraz e, akışında sürükler. Hani böyle çevre, faktör, aile vesaire gibi şeyler bizi böyle suyun akışında gideriz ama biz ne zaman ki farkındalığımız artar ve artık e, hayatımızın direksiyonuna geçeriz, biz yönlendirmeye başlarız. Burada güçlü bir karakter çıktı bu falda. Hayatının direksiyonuna geçen, artık böyle yön, hayatının yönüne karar verebilen güçlü bir insana dönüşeceksiniz. Biraz hayatınızla ilgili işte planlar, işte bu gelecekle ilgili de bir plan çıkmıştı. Bundan sonrası için güzel planlar yapıp bunların e, hayatınızdaki başrolüne de geçtiğiniz bir dönem olacak. E, hayatınızda bakın birisi tepe taklak, şu ayakları aşağıya yukarıya doğru bakıyor. Kolu böyle düşmüş bir insan var sanki, şöyle yere düşmüş. Hayatınızda biri gözünüzden aşırı derecede düşmüş ya da düşecek bu yakında. Böyle hani bu tabiri caizse düşmek, yani aslında gözünüzden düşecek. Birisi belki çok değer verdiğiniz, bir çok önemsedik. Hani bazen öyle olur ya, gözümüzü gereğinden fazla büyütürüz insanlara. Özellikle aşk döneminde öyle olur. Çünkü bilinçaltı, hep diyorum iki türlü aşk varmış. Biri e, aşık olmayı istediğiniz için e, bilinçaltınız ilk gördüğünüz insana aşık oluyorsunuz ve hayalinizdeki adam olduğunu ya da hayalinizdeki kadın olduğunu düşünüyorsunuz. Ona böyle o giysiyi giydiriyorsunuz ama o kişi o değil aslında. Ne zaman ki gerçek yüzünü görüyorsunuz, böyle bilinç şey onun böyle gözünüzden düşüyor ama bu iş ortamında ya da arkadaş ortamında da olabilir. Biri fazlasıyla gözünüzden düştüğü için de belki artık hayatta direksiyona geçip benim istediğim gibi olacak bundan sonra diyebilirsiniz. Ee, bakın birisi böyle kafasını kaldırmış, böyle dimdik duruyor. Biri de böyle boynunu bükmüş, pişman. Eğer ki küs olduğunuz, kırgın olduğunuz, kavga ettiğiniz biri varsa pişman olacak ve sizden gelip özür dileyecek. Birinin gelmesi var. Bu arkadaşlık, akraba ilişkisi ya da partner olabilir ama bu insanla böyle bir sorun yaşadıysanız bu kişi pişman olup gelecek. Siz böyle biraz kafanızı kaldırıp böyle hemen affetmek istemeyeceksiniz. E, affetme konusunda da ben hep diyorum ya, insanlar hata yapabilir. Ben her zaman hata yapan insanı e, affederim, kabul ederim bir kere, iki kere ama hani bazı insanların karakteri olur ya, aslında o karaktersizliktir de ama hani e, karakteri haline gelmiştir. Böyle her şeye yalan söyler. Ya bir kere, iki kere, üç, elli kere, yüz kere hani böyle o olmaz yani. Hani onun affı yoktur. Ama insanlar çok büyük hatalar da yapabilir. Bir kere yapar, iki kere yapar falan. O zaman affedilir, çok büyük bir hata bile olsa.
Burada işte e, bu kişiyi biraz böyle hemen affetmek istemeyeceksiniz. Çünkü belki kalbinizi gerçekten kırdı bu kişi. Gerçekten sizi üzmüş ama bu kişi gelecek, beklediğiniz biri var. O kişi gelecek diyebiliriz. Hani onun mesajı da bu belki de. Hayatın direksiyonuna geçmek bu bir de. Bakın çok bariz bir şekilde bir deve var. Oturmuş böyle hörgücü ve bakın kafasını kaldırmış bir deve var şurada. Ee, sırtına da böyle siz oturmuşsunuz. Yani büyük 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 bir kısmet size doğru yaklaşıyor. Kısmet herkese göre değişir. Büyük bir para, miraslık bir konu, mal olabilir. Hani böyle mal mülkle ilgili, parayla ilgili, güçle ilgili bir şey sizi ya bulacak ya siz onu bulacaksınız. Zaten bu direksiyona geçmek belki de işte hani parayı arayan biriyseniz, gücü arayan insansınız, bereketiniz artsın istiyorsanız zaten bir şekilde o yola girersiniz. E, bereket size doğru gelecek gibi çıkmış. Böyle deveniz e, yaklaşmış, üstüne de hatta yaklaşmış demeyelim, üstüne çıkmışsınız. Hani çok yakın zamanda e, parasal olarak büyük bir güç sizi bekliyor. E, güçleneceksiniz çıkmış. Bunun da en çok e, şeyinde bu ana teması olarak bu falın şey yani böyle e, hayatın direksiyonuna geçmek ve gerçekten e, para, güç ve birinin gelmesi çıkmış. Şimdi bir de e, tabağımıza bakalım. Kırmızıyı seçenler için bakalım tabağımızda neler çıkacak. Kırmızı fincanımızın tabağında. Şöyle. Bakın sanki böyle büyük bir ağacın gölgesinde dinlenen bir insan ve büyük bir ağaç aslında. Hani yine burada bir deve, kısmet, mal, mülk, hani böyle bir, bir şeyler çıktı. Galiba bunun e, yine mesajı tabakta da aynı bir güç, bir yükseliş ama maddi olarak olma ihtimali daha yüksek. E, bir iş ve kariyer olabilir. E, bir şeye yöneleceksiniz ve çok büyük paralar kazandıracak bence size. E, bu gücün gölgesinde dinlenen çok güçlü bir insansınız. Hani e, bu yeni iş size çok büyük para getirebilir, kısmet getirebilir, arkadaş çevreniz genişleyebilir. O girdiğiniz iş ortamında eşiniz, sevdiğiniz, aşık olabileceğiniz biriyle karşılaşabilirsiniz. Hani bu e, çok büyük olacak hayatınızda gerçekten, hani e, altın çağı maddiyat olarak ve bu size sonradan ayrı kısmetler de getirecek. Gölgesinde inanılmaz güçlü bir şekilde duruyorsunuz. Bu bunun arkasında devamı gelecek. Yani bu parasal miras gelir, para gelir, işle ilgili bir şeydir bu ama onun faydalarını gördükçe böyle hayatınızda daha güçlü, daha böyle dik duracaksınız. Ayakta güçlenme dönemi, direksiyonun başına geçme dönemi. Hani bunda en çok güç, güç, güç çıktı. İnşallah öyle olsun. Hani isteyen herkesin dilekleri kabul olsun. Her ne dilediyseniz olsun aslında. Şimdi bir de son olarak siyah fincanımızı seçenler için bakalım. Siyah fincanımızın mesajı neymiş? Hemen ona da bir bakalım açıp.
Şimdi bu siyah fincan biraz daha içi ferah çıktı ve kar, altta bakar mısınız? Böyle resmen buradan siz kameradan şimdi ben bakınca evet biraz flu gözüküyor ama şöyle tamamen böyle bir gelinlik giymiş gelin var burada ve haneye doğru giren bir gelin. Ee, uzun zamandır beraberliğiniz varsa e, artık bunu evliliğe dökebilirsiniz. Hayatınızda evleneceğiniz kişiyle karşılaşabilirsiniz ya da evinize gelin, damat hani birisi olacak. Çocuklarınızdan biri evlenebilir, torunlarınızdan evlenebilir. Çok yakın birisi evlenebilir ama kesinlikle bir gelin haberi var haneye. E, düğün haberi çıkmış. Şöyle bir bakalım. Sorumlulukları olan bir insan bu falı seçenler bence. Sırtında bakın birkaç kişi var. Böyle sorumlu olduğunuz insanlar, o eşiniz, çocuklarınız belki gibi gibi. Sorumlu olduğunuz insanlar çıkmış. Ee, biraz yorgunluk çıkmış ama sorumluluklarınızı hiç bırakmadan yola devam edeceksiniz. Böyle e, karşınızda bir insan var sanki. E, karşınızdaki insan eğer ki sizin sorumluluklarınızı böyle çok fazla e, <clears throat> almıyorsa ya da nasıl diyeyim, e, eşiniz belki çok almıyor olabilir. İşte aileden biri sorumluluklarınızı çok almıyor olabilir. E, onun da yapması gereken şeyler sizdedir belki ama o kişiyle bir konuşma dönemi olacak. Konuşacaksınız ve artık iş yerinde de olabilir aslında. Bazen iş yerinde de sırtımıza yükleri yüklerler. Karşı taraf daha az iş yapar falan. Böyle ağzı laf yapan az iş yapar. Ağzı laf yapamayan maalesef çok iş yapar genelde. Konuşacaksınız. Hani bu derdinizi çözeceksiniz. Sırtınızdaki yüklerin hafiflemesi için yakın çevrenizde birisi size yardım edecek, anlayacak. Her şeyi dile getirin. Bazı şeyleri dile getirmediğimiz için karşı taraf ya anlamıyor ya da vermiyor istediklerimizi. Yani bence çok net bir şekilde söylemeyiz. Her ne istiyorsak hayattan, etrafımızdaki insanlardan net bir şekilde diyebilirsiniz. Ben ilişkide böyle bir şey istiyorum. Böyle bir erkekle, böyle bir kadınla birlikte olmak istiyorum. Ben ilişkiyi bu şekilde ilerletmek istiyorum. Ben çocuklarımdan, anne babamdan ya da iş arkadaşımdan, her kimse karşınızdaki, ben bunları bekliyorum demeyi bilirseniz ve söylerseniz karşılığını bulacaksınız. Karşı taraf anlayış gösterecek bu konuda size. Şimdi burada bir büyük kocaman bir E harfi çıkmış bakın. E harfi isminde veya soy isminde E harfi olan bir insana kocaman bir haber gelecek ama bu sevinç bir haber. Böyle e, güzel boğa çıkmış önünde. Boğa gibi güçlendirecek e, bu insanı bu haber. Böyle bir güç verecek ama bazıları için de öfke de olabilir. Hani E, E harfiyle ilgili birin, biriyle ilgili böyle bir haber duymuş, öfkelenmiş de olabilirsiniz ama bu sonradan böyle güzelleşecek. Bu haber böyle kötü bir haber değil. Güzel. Aldığınız haberden öfkelenmiş bile olsanız, eğer şöyle öyle bir E harfiyle ilgili biriyle ilgili probleminiz, öfke durumunuz falan varsa bu düzelecek bence. Ee, en çok da onu gördüm.
Gelin, <laughs> en çok yine gelin, sorumluluklarınız ve bunları artık konuşup karşı tarafta çözme zamanı, sorunlarınız varsa sorunları çözme zamanı gibi çıkmış. Ee, bir de şurada bir balon çıkmış, bir hayal var burada, bir hayaliniz var. Biriyle birlikte olmak, bir işe girmek, bir eğitim almak. O hayalin ucunu, ipini tutmuşsunuz böyle. Hani başlangıcı olacak. Hayaliniz biriyle evlenmek, birlikte olmaksa işte o kişiyle yakın zamanda tanışabilirsiniz. Hayaliniz güzel bir işse e, sadece bir şeyi böyle istemek olmaz. O iş için giden yola başvuracaksınız. Almanız gereken eğitimler varsa alacaksınız belki de. Hani böyle e, başvurmanız gereken yerler varsa başvuracaksınız. Hayaliniz çok zayıf olmaksa artık adım atacak diyete başlayacaksınız. Hayatın, hayaliniz fit olmaksa spora başlayacaksınız. Yani o istediğiniz şeyin ipin ucunu tutacaksınız ve e, yavaş yavaş ilerleyecek gibi çıkmış bir hayal, istek çıkmış bu falda. E, o, o şeyin ipinin ucunu tutup böyle devam etme gibi bir durum çıkmış. E, bir de tabağımıza bakalım. Tabağımızda neler çıkmış siyahı seçenler için. Siyahı seçenler için görebiliyor musunuz? Bariz bir kalp. Yani bakın bu falda da bence aşk var. Bunu seçenler için de böyle ya aşk ya da kalbini böyle heyecandan çok böyle hızlı çarpıtacak bir haber alacak. Çok güzel bir haber. Sevgiyle alakalı. Parasal değil bence. Hani böyle para, iş, kariyerden öte bir bebek mutlu edebilir insanı. Bir aşk mutlu edebilir. Sevdiğiniz bir insanla ilgili çok güzel bir haber olabilir. Evlilik teklifiyle ilgili olabilir. Hani bu gelin de çıkmıştı gibi. Çocuklarınızdan, torunlarınızdan birinin muradı, mutluluğu olabilir ama e, kesinlikle kalbinizi heyecanlandıracak güzel bir haber çıkmış bunda da. Sırasıyla hepsini e, yorumladım. Umarım size kafanızdaki kişiye ya da şeye doğru e, göre doğru çıkmıştır fincanlar. Yorumlarınızı da bekliyorum. Eğer hoşunuza giderse bunlardan daha sık da yapabilirim. E, yorumlarınızı muhakkak muhakkak bekliyorum. E, beğendiyseniz beğene de basabilirsiniz. Oradan da anlayabilirim ama özellikle yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Her şey gönlünüzce olsun. Her dört fincanı seçenlerde, her kime niyet ettiyseniz güzel dileklerinizin hepsi ama hepsi gerçek olsun inşallah. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.